Ve evhi bihimaik ve enşur rahmeteke ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme esqina gaysen heni'en meri'en meri'an gadagan mücellela ammen tabagan sehhan daima.
Amin.
Allahümme esqinel gayse ve la tec'alna minel qanitin.
Amin.
Allahümme inna nestağfiruk inneke kunte gaffara.
Amin.
السماء عليهم مدرارا.
Amin.
Allah'ım sen Allah'sın, senden başka ilah yoktur. Sen zenginsin, biz fakiriz. Bize bol yağmur indir. İndirdiğin yağmuru bize kuvvet ve güç eyle. Ve yağmuru muhtaç olduğumuz zamana kadar yağdır ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım kullarını, hayvanlarını yağmur suyuyla sula, rahmetini saç ve dağıt, ölmüş olan topraklarımıza hayat ver ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bize içimize sinen dengeli, verimli, bol faydalı, her tarafı kaplayan, her tarafa akıp giden, devamlı, her tarafı sulayan bir yağmur ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizi yağmurla su ver, bizi ümitlerini kesmiş kimselerden eyleme ya Rabbi.
Amin.
Kullarda, beldelerde, hayvanlarda ve yaratılmış şeylerde öyle darlıklar vardır ki senden başkasına arz edemeyiz ya Rabbi. Ya Rabbi bizim için ekinlerimizi bitir, bizim için hayvanlarımızın memelerini sütle doldur. Bizi göğün bereketinde su ver, bize yeryüzünün bereketinden yetiştir ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sıkıntımızı, ihtiyacımızı ve çıplaklığımızı bizden gider, sıkıntılarımızı gider, senden başka sıkıntılara kimse gideremez ya Rabbi.
Amin.
Ey Rabbimiz, biz senden mağfiret isteriz. Şüphesiz sen çok mağfiret edicisin. Bize gökten bol bol yağmurlar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ne zamandır yağmur yağmıyor. Bağlarımızın, bahçelerimizin, tarlalarımızın ve hayvanlarımızın ihtiyacı olan sular azalmaya, kaynaklar kurumaya başladı. Rahmetinle, merhametinle sen acı bizlere, rahmet ver, yağmur ver, bol bereket ver ya Rabbi.
Amin.
Bizler çok günahkarız. Boynumuz bükük, senden bir şey istemeye yüzümüz yok. Ama şu yaşlı neneler hürmetine, yaşlı dedeler hürmetine, çocuğunu emziren anneler ve anasını emen küçük yavrular hürmetine, meleyen kuzular hürmetine bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Bizden yağmurunu esirgeme Allah'ım.
Amin.
Sen bize dua etmemizi emrettin, kabul edeceğini vaat ettin. Bize emrettiğin üzere sana dua ediyoruz. Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Vaat ettiğin gibi dualarımızı kabul eyle. Çünkü sen vaadinden dönmezsin Allah'ım.
Amin.
Ya İlahel Alemin, yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım istiyoruz. Niyetlerimizi, amellerimizi, ibadetlerimizi, tevbelerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı ve hatalarımızı af eyle. Bizleri iki cihanda aziz, mesut ve bahtiyar eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya İlahel Alemin, ilahi kitabında bana dua edin, duanıza karşılık vereyim buyuruyorsun. Şu anda senin huzurunda sana el açıp dua ediyoruz. Vaat ettiğin gibi dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, şu anda halimizi sana arz ediyoruz. Burada bulunan mümin kulların, yaşlıların, çocukların, yerde ve gökte bulunan aciz mahlukatın hürmetine bizleri rahmetinin eseri olan yağmurla nimetlendir ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, ilahi kelamında ve enzelna minel musirati maen seccace, size hudubat, tohumlar, bitkiler ve ağaçları birbirine sarmaş dolaş bahçeler çıkaralım diye sıkışıp yoğunlaşmış bulutlardan bol bol yağmur indirdik buyuruyorsun. Bu ümitle bizlere de semadan bol ve hayırlı yağmur ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Rahman isminin hürmetine bizlere göğün rahmetiyle ve yerin nimetiyle bereketlendir. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.